Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Minecraft'ta ModluSurvival oynuyorum. Yanımda Altay var.
Merhaba.
Ee, bayağı yorumlarda yazıyoruz part üç ne zaman diye. Evet şimdi. Şimdi bu <laughs> şimdi keş, keşfe çıkmayı düşünüyoruz Altay'la ben.
Allah.
O yüzden hemen envanteri boşaltan başlayacağız. Şimdi Altay güzel bir yer bulmuş. Orayı gösterecek. Çok güzel bir yerse. Bayağı köy de varmış. Bu evi kırırız, oraya taşınırız. Değil mi Altay?
İnşallah.
Şimdi önceki bölüm birkaç elmas da bulduyduk.
Lan benim gaz bıçağım nerede?
Bilmiyorum. Neyse. Şimdi birkaç e, bir maden modu indirmemizi istediyiz. Hemen şöyle göstereyim.
İndirmedik. Size ne?
Ee,
Sizin modunuz mu?
ee, şuraya inelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kılıç, eşyalar falan var.
Yo ben görmüyorum.
Sen görmedin zaten. Şimdi bunların hepsini yapmak için de şey lazım. Değişik değişik orlar falan var. Bunlar madende falan bulunuyor. Benim hedefim bu, bu sezon şunu yapmak. Şu kılıcı. Gördüğünüz gibi üç yüz vuruyor. Ama yapması da bayağı bir zor. Şuna bak, bir sürü değişik şey var.
Hadi gidelim.
Şuna lan. Botani tape.
Ben hızlı bir madene gidip bir şey yapayım.
Tamam. Yok Altay gel bir.
Çok lag yapıyor bırak şeyi, modları indirdik.
Ben de lag yapmıyor. Geçmiş olsun. Şimdi ilk olarak ben bir şeye bakacağım. Envanterimi boşaltmadan önce. Tamam. Koyalım. Obsidian oldu. Şimdi soru bu. Kırabiliyor musun? Şunu şöyle koysak.
Kırabilirse çok kolay bir şey yani. Mod çok kolay bir
Hmm. Öyle.
Kıramıyorum. Kıramıyorum.
Kırabiliyor. <laughs> Ee, bu kazma da bayağı şey güçlü o zaman. Ben şey yapmaya gerek yok. Ben taş kazmayla devam edeyim. Her şeyi kırabiliyorum zaten. O değil de sen hiç gördün yeni maden madenleri falan. Yok gibi.
Masala. Neyse.
<laughs> Çok geç. Ben eşyalarımı şuraya koyayım. Lütfen dokunmayın.
Dokundum bile.
Tamam. Ee, hadi çıkalım Altay.
Yo bu sefer sen beni bekle.
Gel lan. Bende iki tane dondurma var.
Bana ne? Gel ana tipe bak, anacığını öldürmüş bu flotiyetler.
Dur bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şunu şöyle taktım mıydı? Tamam gidebiliriz. Nereye gidiyoruz? Anan nerede sen?
Öldü.
<laughs> Öldü. Yazık. Ne diyor? Abo. Abo.
Miyav diyor.
Biri patladı ya, neyse. Şuraya doğru gidiyoruz herhalde.
Ben bilmiyorum.
Bir bak. <laughs> Nasıl bilmiyor lan? Lan beklesene beni.
Ulan Burak, ulan Burak.
Efendim.
Nasıl?
İyiyim, sen nasılsın? Nereye götürüyorsun Altay bizi?
Ölüme götürüyorum seni.
Adam arada odun da kırır.
Oh düştüm.
Ee, bugün bayağı da video gelmediği için ben bugün iki video yayınlamayı düşünüyorum. Aslında birisini zaten çektim de. Sonradan yayınlamayı düşünüyorum. Niye bilmiyorum.
Git hadi bakayım nereye gidiyorsun.
<laughs> Nasıl? Sen... <laughs> Mükemmel. Aa, suya da yakın. Güzel. Ona lan.
Ben yine oradan hala göremiyorum.
Biz madene gelmedik. Neyse gel. Ben de göremiyorum. Dediğim gibi mod biraz sıkıntılı.
İnşallah sadece kreatiften almak bir şey değildir onlar.
He ya, ekledik de. Öyleyse modu silmem lazım.
Aksam oluyor Burak, aksam.
Böyle. Fark edemedim.
Söylemiş oldum o zaman.
Şurada güzel köy var. Ee, inşallah köylüler de vardır bir sürü ya.
Bak forest lava da var burada.
Bu köyü ben var ya ne yaparım. Aslında köylüler için de mod eklenebilir. Mesela köylülere
Saldırsınlar. Yam yam olsunlar.
köylülere şöyle gardiyan falan eklemek falan. Yam yam köylü. <laughs>
Daha geçen buradaydım ya.
Yok burada bir şey. Demirci var. Altay kesine ikisini <laughs> almış. Hem de iki tane. Altay lootlamıştır bu demircileri. Almıştır hepsini. Bir bakalım.
Gir bak bakayım.
Sandık bırakmış sadece. Lan.
Buranın kapısını da kapatmamışsın. Buna bir şey bıraktım ama.
Ne bıraktın?
Sırf senin için bıraktım.
Oha, kürek bırakmış. <laughs> Gel ya. Evet, baya güzel bir yere benziyor aslında.
Ev kuruldu. <laughs> Neyse.
Baya güzel bir yere benziyor aslında. Buraya taşınabiliriz.
Yani taşınabilirsin yani sen taşırsan eşyaları.
Neyse şimdilik bir gezi, geziye çıkalım. Hadi şöyle devam edelim.
Ya bak şurada köyün devamı varmış ya.
Ben, ben buralara baktım zaten. İyi tek canla kurtuldum da iskelet var. Bak, örümcekler de arkamda.
Ben de biraz karpuz var.
Ha! Yarım can.
Geber geber geber. Aa creeper.
Al işte. Al işte. Yapmayın, durun.
Today you gonna die.
Gel bakalım. Ne yapacaksın lan?
Bir an keşke bir anda ışınla ışınlansa böyle oh.
Düştü. <laughs> Ha, çok yakındı.
Ej Ejderha buldum.
Nasıl ejderha buldun?
Bildiğin uçuyor yani.
Oğlum ejderha modunu eklemediydim ben. İstiyorsa ekleyeyim yani. Güzel bir ejderha modu gördüydüm.
Ya bırak, zaten ikimiz de telefonda oynuyoruz. İkimizin telefonu da patlatmayalım.
<laughs> E ben buraya çıkamayacağım. Yatak boş.
Hı. Girdim şuraya. Bakayım burada neler varmış. Var mı lan benim bakayım.
Lan! Dokunmayın lan köylü. Gerizekalı köylü aşağı atladı. Ben de öleceğim. Me!
Bağırma bir sürü şey.
Evet arkadaşlar. Ben şeyde cam kırılıyor mu diye bu çekişte de. Hepsi e, e, kırıyormuş.
Biliyorum.
Gerçekten kırıyormuş. Hepsi yok oldu. Ee, <laughs> oha.
Senin demir yok mu yoksa?
Kuşu öldürecekler. Aa!
Senin demir yok mu?
Ne lan?
Tor.
Oğlum demirlerim nereye gitti ben?
Tor şeyin demiri yok mu?
Ne?
Tor çekicinin.
Tor çeki var. Bayağı demir istiyor.
Hmm.
Tamam ben ben bunu yapmak istiyorum.
Benimkimde göstermiyor öyle bir şey vardı.
Ben domatesi nereden bulacağım lan?
Benimkimde öyle bir şey var diye göstermiyor.
Book stand. Hmm. Şu güzel duruyor. Bir dakika bakalım. İki odun lazım. Var. Stick. Stick de olacaktı. Üç tane, iki tane varmış. Şöyle iki tane daha alalım. Ne lazım bir de? Kitap. Hmm.
Hmm.
Kitap için deri lazım. Ki bir tane deri var bende. Bir de kağıt lazım. Ki bizde yok. Ee, çok yaşa. Ben bunu yine bir tanesini şöyle koyacağım. Tamam. Chest'e.
Mjolnir yaptım bak elime.
Oha. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapacaktım? Kağıt yapacağım. Tamam. Kitap yapacağım.
Ben odun toplayacağım.
Stick yapacağım. Şunu yapacağım. Neymiş lan bu böyle? Ada bir demir var mı? Bir. Bir. Tamam, teşekkürler. Tamam, ben anladım neler lazım ya. Ama eşya kalmadı bende. Çin knife yaptık da.
Çin knife mı?
Şu lazım. Ve buna da kitap lazım gene.
Çin knife.
Ya.
Çin knife ne lan? Diyorum gerek yok.
Yo yani aklımda aslında ejderhaları eklemek var da.
Üstüne binip uç.
Hı. Öyle diyor.
Ben Blaze.
Kitap bak. Kitap bak.
Blaze'e dönüşeceğim ben.
Oha.
O ne? Kitap tutacağım yaptı.
Evet. Bakalım. Dur bakalım bir dakika. Tamam ha. Bir. Ki şu bir ve ikinci ve beşinci sayfada intro. Sonra bu gullama. Değişik eşyalar gullamasını söylüyor. Bak, bakalım introya. Şöyle yapabilir misin diyor. Evet tamam. Tamam. Hmm. Bu ne? Ona yağ mı? Hmm. Ah şu aslında var ya, bu modu gerçekten şey yapabiliriz lan. Kreatif bir dünya kursak. Neyse kitabı kapatalım. Hı. Başka bir şeyler var mı lan yapılabilecek? Güzel duruyor. Aslında şey göreyim. Bir tane bir şey daha göreyim. Su lazım buna. İyi misin? Bana lazımdı. He, doğru. Babir. Ee, şöyle üç, altı, dört. Tamam, dört tane şundan. Ne yapıyoruz? Masa yapıyoruz.
Arkadaşlar Pet Simulator videoları niye izlenmiyor?
Ee, o
Niye sadece Minecraft videoları izleniyor?
Pet Simulator'da bu ara ikinci videomuz Pet Simulator. Onu da bakmayı unutmayın. Bir güzel bir güzel bir şey olur.
Ne oluyor?
Evet, bakın izleyin bak. <laughs> Botany table. Su kovam su kovam alıyor ama neyse.
Ne oluyor? Hesabı mı kaybediyor?
Bunu da şuraya koyacağım.
Ulan normal odun bulamaz.
Buna lan böyle.
O ne? O ne?
Evet, bu ne?
Şey, her şeye bas.
Hepsi.
Hepsi bir şey değilmiş o. Süs.
Buna lan böyle.
Zaman
Toplayabiliyor mu? Tipe bak.
Zaman kaybı.
Dur, mesela şey mi bu? Şöyle koysam.
Ne lan bu?
Zaman kaybı.
<laughs> Biri anlatabiliyor mu bu ne?
Zaman kaybı.
Ya lan ne oldu? Ya abi bu ne böyle? Ben boşuna mı yaptım?
Ya oyunda karpuz yedim gerçekte.
Abi su kovam da gitti.
Oyunda karpuz yedim gerçekte canım çıktı.
Neyse şunu şöyle koyalım aman. Aslında var ya güzel bir seri düşünüyorum bu kitapla.
Kitapta hepsini yapma.
Yok o değil. Kendi restoranımı açacağım. Müşterilerim gelecek. İsmi Altay. Yasir. Köylüler.
<laughs> Memati.
Yani bir sürü işi gelir. Bir bakalım.
Memati.
Evet, çok şey varmış. En sondaki sayfa güzel duruyor. Bak. Kaç açlık açlık barın nasıl ne kadar dolduruyor.
Onu.
Hmm.
Aksam oluyor.
Wow. Şu güzel veriyormuş. Şunu da koydu muydu? Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like, abone olmayı unutmayın. Altta söylemek istediğim bir şey var mı?
Baba baba baba. Şaka. <laughs> Like atıp abone olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
P S videosu izlemeyi unutmayın. Bay bay.